P'yi ziyaret edecek misiniz önümüzdeki günlerde?
E, etmeyeceğim çünkü e, Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bir senatör ben sırtımı e, IŞİD'e yasladım diyemeyeceği gibi e, Almanya'da bir e, milletvekili El-Kaide'li bir teröristin cenazesine gitmez. Bu iki uç örneği niye veriyorum biliyor musunuz?
Ama bunlar çok uç örnek olmadı mı?
Türkiye'de bu e, kanıksanmış.
H D P legal bir siyasi parti değil midir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına göre?
Ee, peki e, hemen hemen ifade edeyim.
Mecliste.
Hitler de zamanında e, seçimle gelmişti. Hitler darbeyle gelmedi ki. Şimdi seçimle gelen ve yüksek bir oy oranıyla gelen e, Hitler'i siz normal sayabilir misiniz? O sebeple bakınız. Burada temel bir prensip var. Bir elinize anayasayı aldığınızda öbür elinize silah alamazsınız.
Evet.
Ya silahla mücadeleyi seçip devletin e, şiddet yüzünü göreceksiniz, silah yüzünü, ya siyasetle anayasayı alacaksınız, e, siyasal mücadeleyi seçeceksiniz. Bu ikisi aynı.